Y gezegeninden herkese merhabalar. Ben kimya öğretmeni Ezgi Hoca. Sizlerle beraber muhteşem bir seriye başlamıştık arkadaşım. Hocam bu seride neler yapıyoruz ben bilmiyorum diyen arkadaşlar varsa A Y T kimyadan dört tane rastgele soru seçiyoruz ve bu seçtiğimiz sorularla beraber dört net fazladan yapmayı hedefliyoruz. Haydi gel bakalım bu sefer senin için nasıl sorular hazırlamışım. Şöyle bir göz atalım. Hocam sıvı çözeltilerle alakalı, koligatif özellikle hatta alakalı bir soru görüyorum. Ne vermişler bana diyecek olursanız altmış sekiz virgül dört gram sakkaroz katısını altmış iki virgül dört gram benzen sıvısında ne yapıyormuşum? Çözüyormuşum ve çözdükten sonra çözeltinin buhar basıncı seksen milimetre civa oluyormuş. Sakkarozun mol kütlesini bize vermemişler, yani M A'sını vermemişler. bir mole ait değerini bilmiyorum. Bunu arıyorum. Peki hocam bir kere hemen şunu hatırlatayım. Ben saf bir sıvıda ne yapıyordum? Uçucu olmayan bir X katısı çözdüğüm zaman buhar basıncı ne olurdu arkadaşım? Düşerdi değil mi? Saf halde benzen çözücüsünün buhar basıncı yüz milimetre civa iken içerisinde bir sakkaroz çözdükten sonra buhar basıncı kaça düşmüş? seksene düşmüş. Bunu yakaladım. Ve Raoult yasası diye bir yasamız vardı hatırlarsanız. Raoult yasasına göre biz bu buhar basıncındaki düşmeyi ne yapabiliyorduk? Hesaplayabiliyorduk. Yani yeni çözeltimdeki buhar basıncını hesaplamak istiyorsam saf haldeki çözücünün buhar basıncıyla saf haldeki çözücünün mol kesrini ne yapıyordum? Çarpıyordum. Hatta şuraya çözücü diye de not alabilirim. Peki hocam saf haldeki buhar basıncımı ben biliyorum yüz milimetre civa. Saf haldeki benzende sakkaroz çözdükten sonra yeni çözeltimin buhar basıncı da kaç geldi? seksen geldi. Peki hocam o zaman yüzü X ile yani çözücünün mol kesriyle çarptıktan sonra çözeltinin buhar basıncını bulurdum. Mol kesri nasıl yazılırdı? Çözücünün molü bölü toplam mol şeklinde mol kesri ne yapılırdı arkadaşım? Yazılırdı. Hocam peki şurada gördüğüm gramı ben mole çevirebilir miyim? Tabii ki çevirebilirim. Ki daha önceki sorularda hep şunu söyledim. Arkadaşım gram mı gördün? Mole çevirebiliyorsan çevir. C altı H altı nedir? Benzendir. Benzenin M A'sını vermişler. Yani tek yapacağın şey mol eşittir M bölü M A. altmış iki virgül dördü kaça böleceksin arkadaşım? yetmiş sekize böleceksin. Buradan ne geliyor hocam dersen sıfır virgül sekiz mol geldi. Yani benzenin molünü biliyorum. Çözücümüzün o zaman ben molünü ne yapıyorum? Biliyorum. sıfır virgül sekiz diye yazdım. Hocam toplam molü ama ne yapmıyorum? Bilmiyorum. Peki hocam ben buradan toplam molü bulamaz mıyım dersen bulurum. Hocam sıfır virgül sekizde zaten ben yüzü çarparsam seksen gelir. Bu seksenler de birbirini götürdü. Toplam molüm ne gelir? bir mol gelir. Peki hocam benim çözelti dediğim yapı neyden oluşuyor? Bir çözünen maddeden, Bir de çözücüden oluşuyor. Çözünen maddem sakkaroz, çözücüm ise benzen. E o zaman bununla bunun mollerinin toplamı nedir? Tabii ki çözeltinin molünü verir. Yani toplam molü verir. E hocam benzen sıfır virgül sekiz mol ise toplam molüm bir ise sakkaroza ne kaldı o zaman? sıfır virgül iki mol kaldı ki bir mol çözelti elde edebileyim. Peki hocam şurada verilen bilgi ne? altmış sekiz virgül dört gram çözündüğü. Yani sıfır virgül iki mol çözmüşüm. sıfır virgül iki molüm ben kaç gram olduğunu biliyorum? altmış sekiz virgül dört gram olduğunu biliyorum. E ama bana M A soruyordu. Ne yapacağım o zaman? Tabii ki bir mole mi geçeceksin arkadaşım? Aynen öyle. Hocam sıfır virgül iki mol sakkaroz altmış sekiz virgül dört gramsa şayet ne yapacağım? Bunun bir molü kaç gramdır diye bakacağım. Hocam beş katını aldım. altmış sekiz virgül dördün de beş katını aldığım anda üç yüz kırk iki gram olarak ne yaparım? M A'sını hesaplamış olurum. Bence harika bir A Y T sorusu olmaya aday kendisi. Yani koligatif özelliklerden gelebilecek tarzda bir soruydu. Ben çok beğendim. Peki geldim diğer soruma. Hocam bir entalpi sorusu görüyorum ve bir aslında denklem vermişler ve bu denklemin entalpisinde ürünlerde olduğunu yakaladığım için bunun entalpi değerinin sıfırdan ne olduğunu biliyorum? Küçük olduğunu biliyorum. Yani delta H'ım kaç? Eksi yüz altmış. Egzotermik bir tepkime, o yüzden eksi. Onu da yakalamış oldum. Ürünlerde ısıdan dolayı, yani tepkime egzotermik. Bu doğru. Peki hocam karbondioksitin molar oluşum ısısı mı bu? Yani karbondioksitin molar oluşum ısısını mı vermişler? Bakın molar oluşum ısısı olabilmesi için maddeniz bir mol oluşmalıydı. Evet, bunu sağlıyor. Ancak oluşan maddeniz elementlerden oluşmalıydı. Hocam karbon monoksit ne? Bir bileşik arkadaşım. O zaman diyorum ki bir bileşik olduğuna göre verilen entalpi değeri molar oluşum olamadı. Elementlerinden oluşacak ve bir mol oluşacak şartını sağlamadık. Çünkü bir molü sağlamasına rağmen bileşikten oluştuğu için molar oluşum ısısı olmadı. Peki hocam ben bir mol karbon monoksitin yandığında yüz altmış kilojül ısı açığa çıkardığını biliyor muyum? Biliyorum. bir mol karbon monoksit yandığında yüz altmış kilojül ısı ne yapar? Açığa çıkar diyorum. Ama bana burada ne diyor? on dört gram karbon monoksitten bahsediyor. Peki şuradan ben bir mol karbon monoksitin on iki artı on altıdan yirmi sekiz gram olduğunu bulamaz mıyım? Bulurum. E hocam on dört gram dediğin şey o zaman yarım moldür. Yani sıfır virgül beş moldür. Bunu yakaladım. O zaman bir mol karbon monoksit yandığında yüz altmış kilojül ısı açığa çıkıyorsa sıfır virgül beş mol, yani yarısı yandığında ne kadar ısı açığa çıkar? Tabii ki seksen kilojül ısı açığa çıkar. Doğru mu vermişler? Doğru vermişler. O zaman cevabımız ne geldi? bir ve üç gelmiş oldu. Tatlı bir entalpi sorusu bana kalırsa. Geldiğim bir diğer soruma. Hocam tamamen gaz fazında gerçekleşmekte olan temsili tepkimesindeki maddelerin hızları arasındaki ilişki bu şekildedir diyor. Hangisi olabilir? Daha önceden hız kavramı ile alakalı A Y T kimya kampımızda sorular çözmüştük. Konu anlatmıştık hatırlarsanız. Konuyu tekrar etmiştik ve orada bastıra bastıra size bir şey söylemiştim. iki bin yirmi A Y T'de bu tarz bir soru çıktı arkadaşım. O yüzden aradan yıllar geçtiğinden dolayı iki bin yirmi sonrasına tekrardan bu tarz bir soru Çıkabilir. Altını bir daha çizmiş olayım. Hızla alakalı tatlı bir soru. Hocam eksiler bana neyi gösteriyordu? Harcanan maddeleri gösteriyordu. Unutma. Hocam bunlar ise artı verilmiş ürünleri bana gösteriyordu. O zaman Z ve T ürün, X ve Y giren. Bunu biliyorum. Ve tabii ki tepkime denkleminizde hani şuralarda katsayılarınız vardı ya, başına yazdığınız sayılar. O katsayılar hız ifadelerinde nasıl gösterilirdi? Paydada yer alırdı. Mesela Y'nin baş katsayısı o zaman dört olmalı ki paydada dört olduğundan ben bunu anladım. Ama X'in katsayısı ne olmalı? bir olmalı. Yani bire dört katsayısını yakalamam gerekiyor. O zaman diyorum ki X maddesinde, yani birincisinde bir katsayısı varsa öbüründe dört katsayısı olmalı. Bu hocam bire dört oranı olmalı. ikiye sekiz de olabilir mi? Olabilir. Bakın Edirne bu olaya örnek. Hocam bire iki vermiş olmaz. ikiye yedi vermiş olmaz. ikiye beş vermiş olmaz. bire altı vermiş olmaz. Cevabım E geldi ama devam ediyorum. Hocam ürünlerdeki maddelerin arasındaki ilişki ise üçe iki olmalı. Yani katsayısı üç ise bunun katsayısı iki olmalı. Hocam o zaman bunları komple genişletirsem iki, sekiz, altı, dört katsayısıyla aslında Edirne'yi sağladığının farkına vardım mı? Vardım. Farkındaysanız bu katsayıların hepsini ikiye bölersem aslında bir, dört, üç, iki katsayısını elde ederim. Yani yakalaman gereken tek şey şu katsayılarla alakalı olan kısımdı. iki bin yirmide de buna benzer bir soru gelmişti. Peki geldim bir diğer soruma. Hocam harika bir elektroliz sorusu görüyorum. on ikinci sınıf konusu görüyorum. Çok çok önemli bir kısım. Elektrolizden de soru sormayı bu adamlar ne yapıyor? Seviyor arkadaşım. Şimdi ne yapıyormuşum? Bakır nitrat sıvısını on dokuz virgül üç amper akımla yüz saniye boyunca elektroliz ediyormuşum. Hemen şu bilgiden yararlanarak Q eşittir I çarpı T diye bir formülünüz vardı değil mi? Elektrolizde siz bunu öğrenmiş olmalısınız. Peki hocam hemen burada o zaman ben Q'yu bulabilir miyim? Bulurum. on dokuz virgül üç amperi ne ile çarpacağım? yüz saniye ile çarpacağım arkadaşım. E bunu çarptığım zaman bin dokuz yüz otuz klomp gelmez mi arkadaşım? Gelir. E tamam hocam, klombu buldum. Peki şurada bir bilgim var ki bunu genellikle Ö S Y M de sana veriyor. Soru bankalarının çoğu da veriyor. bir mol elektron yükü kaç klomp ediyormuş? doksan altı bin beş yüz ki sen bunu bence ezbere de artık biliyorsundur. Hocam bir mol elektron devreden geçerse aslında bu doksan altı bin beş yüz klomba eşdeğer. Ama bizim hesabımıza göre ne kadar klomp geçmişti? bin dokuz yüz otuz klomp geçmişti hatırlarsan. O zaman diyorum ki bu kaç mol elektrona bedeldir? Yani bin dokuz yüz otuzu aslında ne yapacaksın? doksan altı bin beş yüze böleceksin. Hocam buradan ne gelir dersen sıfır virgül sıfır iki mol geldi. İçler dışlar yaptığınız zaman. Yani devreden sıfır virgül sıfır iki mol elektron mu geçiyormuş aslında? Aynen öyle. Bunu yakaladım.
Peki hocam elektroliz kabının katodunda hangi maddeden kaç gram toplanır? Bir kere katotta ne olurdu? İndirgenme olurdu değil mi? Bunu hatırlatmış olalım hemen. Hocam hangisi indirgenecek? Tabii ki bakır indirgenecek. Çünkü bakır artı iki, N O üç eksi bir şeklinde iyonların ayrışır bu sıvı. Ve şunu biliyorum ben. Katyonlar katotta ne yapar? İndirgenir. Hocam indirgenme tepkimesinde o zaman bu adam ne yapardı? iki elektron alacak ve bakır katısına dönüşecek. Hocam iki elektron aldığını nereden anladım falan dersen artı ikiden geldiğini hatırlatmış olayım. Elektrokimya muhakkak çalışın eğer şayet buraları yakalayamıyorsanız. Peki hocam devreden geçen elektronun molünü kaç bulmuştuk? sıfır virgül sıfır iki mol bulmuştuk. Ezgi Hoca her zaman ne söyler? Katsayı, katsayı, katsayı der. Kimyada katsayı çok önemliydi. Bunun katsayısı iki, bunun katsayısı ne? bir. ikiye bir oranı var. O zaman sıfır virgül sıfır ikinin ne yapacağım ben? Yarısını alacağım. Yani sıfır virgül sıfır bir mol ne toplanır katotta? Tabii ki bakır katısı toplanır. Ama bana molü değil neyi soruyordu? Gramı soruyordu. Bir maddenin gramını bulmak istiyorsam önce neyini bulmalıyım? Molünü bulmalıyım. Hocam bir mol bakır katısı kaç grammış? altmış dört grammış. Bunu biliyorum. E peki hocam sıfır virgül sıfır bir mol o zaman kaç gramdır diyorum. sıfır virgül sıfır bir altmış dördü çarparsanız sıfır virgül altmış dört gram bakır katısı toplandığını ne yaparsınız arkadaşım? Bulursunuz. Lütfen özellikle elektroliz sorularında şu katsayılardan yararlanarak çözmeyi lütfen unutmayın. Ben formül kullanma taraftarı değilim elektrolizde. Tek kullandığım formül Q eşittir I çarpı T olur. Onun dışında hep mantığıyla aslında soruları çözerim. Evet hocam bunun bir formülü var. Formül üzerinden de aslında bu tarz soruları çözebiliyorum. Ben oradan çözüyorum diyen arkadaşlara gayet saygı duyuyorum. Ama ben olayın mantığını anlamanız taraftarıyım. Evet arkadaşım, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Lütfen yeni bir kanal olduğum için kanala abone olup like atmayı unutmazsan çok sevinirim. Ve kaç doğru yaptığını aşağıya muhakkak yazmanı rica edeceğim senden. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.